Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çamaşır katlamakla başladık sizlerle. Ee, bugün <laughs> Mahkum dizisini izledim. Ee, beşinci altıncı bölümünü, yedinci var mı bilmiyorum. Çok seviyorum, güzel. Şimdi nohut pişirdim düdüklüde. Gel merhaba de. Merhaba de. Annem. Nohut pişti. Ee, şurada da pilavımı yapıyorum. Çorba yapmayacağım. Çocuklar nohutlu pilavı yiyor. Makinem bitmek üzere, on dakikası kaldı. O da bitsin. Kurutmaya atacağım. Tekrar yıkamaya atacağım. Şimdi eşim alışverişi yaptı kısa. Ee, neler almış şöyle bir göz atalım mı sizlerle? Hadi gel otur. Gel. Buraya gel. Fındık buraya gel. Sizi şöyle yerleştirdim. İyi oldu mu? Hı? Buraya da halıyı serdim kalın. Şöyle ince yolluklardan alacağım ama kesin. Kestirip. Eşim limon almış. Kış aylarının bol C vitamini. Ne bu? Limon. Bu ne? Domates. Domates almış. Havuçlar çok güzel. Çok güzel havuç almış. Bunu marketimden almış. Domatesi kimden almış? Şöyle havuç. Ve bu arada eşim farklı farklı manavlara gitmiş. He, burada manav limon yazıyor. Daha dün evi süpürüp sildim. Yeniden her yer batıyor. Ay yıka, ağzını alma. Pis. Herkes elini sürüyor. Hadi yıka gel. Ben yıkayayım onu. Aferin. Bunu yıkayalım. Ağzına sokma, tamam. Kıvırcık. Ben dün azalmıştım. Yine böyle bir kıvırcık. Dedim yeşillik alma. Aldım dedim. Ama anlamamış. Ve kar yağmıştı arkadaşlar. Elinde yürüdüğü için bakın poşetin üstü pislenmiş. Pis olmuş.
Salatalık almış. Salatalık sanki bu ara düşük gibi mi, fiyatı yüksek mi bilmiyorum. Az bir salatalık almış. Salatanın içinde güzel oluyor. Yani on bir elli üç. Hayat çok pahalı. Mor lahana almış. Kırmızı lahana. Benim de almıştım bir adet. Bu orta boylu iyi. İkimizinki de küçük. Çok büyük oldu mu iyi olmuyor da. Küçük oldu mu iyi oluyor. Şöyle de turp. Arkadaşlar. Ben şimdi bunları kaldırayım. Birkaç şey daha var da şunu da makineye atayım, yıkayayım. Heh. Toz toprak olmuş karlı olunca ama güzel kar yağdı. İnşallah devamı gelir. Yıkadın mı? Aferin anneciğim. Hı.
No.
Yine yağar. Şu an hafif atıştırıyor da inşallah yarın da daha güzel tutar arkadaşlar. Şöyle bir hafta boyunca yağsa ne var? Çok iyi olur. Şimdi bir salata yapacağım ben. Eşim neli istiyor biliyor musunuz? Turp, havuç, şu üçünden. Havuç. Aşkım, ay, salata istiyor ya sen, bu, bu, bir de havuç üçü.
Ha, üçünü yaparsan yerim.
Üçlü. İyi. Salatalık almışsın.
He, az aldım. Epeydir almıyorum.
Bayağıdır almıyorduk. Sanki düşmüş fiyatı.
Yo, gene aynı.
Aynı mı?
Ha, on üç lira.
Ha.
Az bir şey alayım dedim.
yirmi liraydı bir ara.
on dokuz on sekiz liraydı da. Havuç güzeldi ya, beş lira falan.
Ha, düşmüş. Havuç vallahi çok güzel.
beş liraydı ama dört liraya falan vardı da.
Güzel almışsın havucu. Yok, havuç taze güzel.
Güzel.
Şunu da pisletmişsin yürürken ayaklarınla. Şunu yıkayayım bir elimle. Ayakkabılardan şey olmuş. Isırayım mı ben de? Aa. <laughs> Bir salata yapayım. Ee, daha sonrasında buzdolabı silinecek de. Buzdolabını büyük ihtimalle bu videoya eklerim. Yemeği yiyeyim. Buzdolabına girişeyim. Buzluk bölümlerinde silinmesi gerekiyor. Ee, derin dondurucum da silinecek arkadaşlar da. Büyük ihtimal yazın yaparım. Çünkü fasulye paketi patladı. Mercimek de patladı. Tarım Kooperatif'in e, mercimek nohut poşetleri buzlukta sertilip yırtılıyor. Buzluğa koymayın benim gibi. Her poşet biri olmuyor. Hadi git makineye bas. Çalışsın, diğerlerini atalım. Am, havuç yerine seni yiyeyim mi? Am, çok tatlı. Alili Kaan da babaannesinde. Hadi kalk. Telefonu bekliyor. Telefonu iyi değil. Hadi. Bak şunu alsaydın ya, bunlar sana göre. Bak incecik.
Tamam. Şunlarla salata yapacak anne. Al bebeğim. Hadi. Evet arkadaşlar. Biz Toprak'la hazırlandık. Bir poşet kedi maması koyduk. Şimdi her yere koyacağız. Hava kar yağıyor. Göstereyim. Bakın. Toprak gel şuraya koyalım mama. Şuraya şuraya. Sonra oralar. Tamam buraya koyalım bir. Aç. Dur yırtılmasın. Açayım mı? Dur ben sana vereyim. Hı. Evet aziz Allah. Şöyle koya koya gideceğiz şimdi. Burada da bayağı mamamız var. Elini ver, kaymayalım. Toprak dur düşersin. <laughs> Kayıyor. Evet şöyle yağıyor. Şimdi şu tarafa gidip kedi maması bırakacağız. Anası kılıklı kar yiyor. Evet Toprak başladı kediyi beslemeye. Tamam bir tane daha ver. Eldivenlerimize bak şuradan. Hadi yeter ona, çok oldu. Tamam yeter yeter. Gel pis, pis, pis. Gel şu kediye de ver. Git o kediye de mama ver. Pis, pis, pis. Ver. Gel şuradan verek. Koy oraya pis pisiye. Koy gel. Gel pis pis pis. Gitti kedi gel. Aşağıya verek gel. Aşağıya gidek oraya gel. Toprak gel poşeti bana ver. Ellerin üşümesin gel eldiveni takayım. Bunları tak. Tamam gel. Yavaş. Takacağım mı, üşüdün mü? Evet. Toprak şimdi kedilere mama verecek. Toprak dikkat et düşmeyelim. Arabada kardan çıkamıyor. Araba kalmış. Gel burada araba kalmış gel. Hı. Bak araba kal. Aha aşağıya gidiyor, aşağıya kayıyor. Evet. Heh. Heh. Gel. Evet kurtardı gel. Heh. Arkadaşlar bu arabanın ikinci kalışı. Araba yine kaldı karda. İşte böyle oluyor karlı olunca. Azıcık kar var ama kayıyor. Arkadaşlar toprak eldivenlerini çıkartıyor. Böyle ufak ufak yerlere kedi mamaları bırakıyoruz. Kediler doysun diye. Hadi gel babaannene doğru gidelim. Hasta olmayak. Bu arada arabalar hep yolda kalıyor. İnsanlar itti. Oradan da aşağıya doğru. Hadi tamam. Giy eldivenleri. Tamam giydiğim gel. Aferin oğluma.
Evet, Toprak kedilere mama verdi. Şu kedi gri olan soğuktan hiç hali kalmamış, yazık. Kokluyor kokluyor bulamadı. Oraya koydum, bu sersem gibi olmuş.
Oğlum var ya, buradan öyle bir kayarız ki.
Dikkat et. Ver. Tamam, koyduk onları, yesin. Bak korkuyor, gel. Hadi gel başka yere koyalım mama, gel. Aferin oğlum, hadi gel. Tamam, o yesin, hadi dökme oraya, gel. Orada mama var, onu yer. Oğlum heşleniyor, gel tamam. Anlamıyor, Toprak coştu. Hadi eldiveni tak, başka kedilere verek, gel. Çık şuraya. Üşüdün mü? Yerim ben seni. Farklı bir yere koyacak mama. Koy hadi. İki tane şey koy, tamam anneciğim. Fazla koyma. Tamam. Koy. Aferin oğluma. Ali abinle Kaan abine de koyduralım. Tamam yeter hadi. Gel eldiveni tak. Çıkartım. Evet, Toprak şimdi farklı bir yere daha mama koyacak. Evimizin oradan. Mama dağıta da. Oralara gitme, kedi pisliği vardır. Şuraya koy, şuraya, şuraya iyi. Hadi üşüdük, tamam hadi. Koyayım mı ben? Benim eller düşüldü. Eldiven telefonla çekim yap. Koydun mu iki tane? Bakayım. Tamam, koy merdivene. Bak kedi geldi. Gel pis pis pis. Ağzına tut kedinin. Tut elinle. Aferin. Hadi gel başka yerlere koyalım. Kedi yiyecek mamayı. Ah gel. Gel pis pis pis. Gel. Gel gel. Gel. Yazık. Allah yardımcılar olsun tüm hayvanların. Koyduğu yere gitti. Geri toprağa geliyor. Korktu. Hadi gel gidelim yesin gel. Gel gel. Bay bay. Allah'a emanet olun kedicikler. Gel. Köpekler, kediler yesin. Gel. Kayalım mı? Aşağıya doğru kayalım mı poşetle? Uçalım mı aşağıya? <laughs> Dur dur. Şimdi şuraya poşet koyup aşağıya doğru kayacağım. Burada e, sekiz aylıkken Kaan'a, Kaan'a hamileyken kaydım arkadaşlar. Gel. Gel gel. Ay buz gibi. Evde mi? Arkadaşlar kardan adam yapmış. Nurcan! Nurcan! Arkadaşlar şimdi babaannesinin o tarafa doğru geldik Toprak'la. Yer farklı. Şimdi şu köşeye de mama koyuyoruz. Dağıta dağıta geldik. Oraya mı koyacaksın? Hadi koy annem. Ne oğlum nereye gidiyorsun, üşüdün hadi. <laughs> Yerim ben seni. Hiç ay, düşersin, dikkat et.
Hadi abilerini alalım, kartopu oynasınlar. Tamam koy. Aa, eldivenin düştü. Tamam. Hı. Şuraya çok az ben de dökeyim şununla da. Ben de. Hı. Tamam. Toprak. Hadi gel. Hadi. Dökmüyor mu? Oğlum yerden toplayıp ellerini sürme, hasta olacaksın. Hadi gel. Tamam. Koy. Hı. Evet, babaannesinin tarafa doğru geldik aşağıdan. Böyle. Şimdi Ali ile Kaan'ı da alacağız. Kartopu oynayacağız. Az dök, az abilerin de, abileri de kalsın. Ver dökeyim ben. Ha onunla koy. İki ölçek koy. <clears throat> Koy koy üşüdün hadi. Az daha koy. İki kere daha koy. Koyayım mı ben? Bir tane daha. Tamam mı? Abiler koysun. Hadi. Arkadaşlar Ali Kaan da kedi maması veriyor.
Bugün fırtına gibi kar yağdı.
Tamam, kedi maması ver. Hadi. Kaan aşağıya düşersiniz. Dikkat edin. Hı. Ali de burada. Hı. Selam. Sen dışarıda mıydın?
Evet, gördüm onu.
Ha.
İlk defa elime soğuk
Hadi. Koydun mu ama? Koyduğu yere bak. Aferin oğlum. <laughs> Tamam hadi. Görüşürüz ablacığım. Bay bay. Görüşürüz ablam. O çocukları çağır, oyna bu tarafta.
Var ya.
Yarın kayarız. Kız poşet yok mu şurada kaysak aşağı?
Va, Zeki ablanın sana poşet vardır onda.
Aa şimdi karıdan her şeyi istiyor.
Ne istedin az önce?
<laughs> Çorap. <laughs>
Gideyim alayım mı?
Şurada al. Kız çorap getir.
Hadi kızlar oynayın hadi.
Çorap varsa kalın iki üç çift.
Hadi Nisa. Hadi aşağı gidelim birazcık, orada vardır.
Benim soğuk var. Ha gidelim hadi.
Gidek mi? Burada yok, hadi gel.
Şey Zeki abla da geliyorum dedi.
Ha, iyi resim çekeriz gelsin.
İbo!
Hadi aşağı gidiyoruz.
Annen gelecek galiba.
Hepimiz aşağı gidiyoruz.
Aşağıdayız.
Gelin hadi.
Zeki abla gelirse aşağıya. Baksana kız. Bayağı bir yağmış. Kara almasalarmış.
Toprak gel abla.
Toprak düşersin. Toprak koşma.
Bak yere poşet. İboş. Poşet gelsene poşet.
Poşet alıp gelsene kayak.
Kayalım.
Aş, iki, iki üç tane getir. He he.
Sen değil anneciğim, sen değil. Biz kayacağız. Gel. Zeynep.
Senin kıza bak ne güzel. Kız elim dondu kız.
Kafayı Yok daha iyidir kız. Özlem. Yukarıdan kay, çekeceğim seni hadi.
Anne ya.
Çekiyorum. Hadi Ali. Ay benim var ya pantolon bak.
Hadi. O zaman at bana videolar.
At anneciğim at. At.
Toprağa çek ablası.
Çekiyorum.